Select your god.
Orta nasıl geldi ya bana? Allah orta geldi bana. Allah Allah.
Zeus.
İlginç. Orta geldi bana. İlk pikim orta ama <laughs> üç eldir orta yok. Hmm.
First blood. Return to base. Minions have spawned.
Daha bu Cesim abiniz size ne yapsın oyunun kazanın.
Lightning bolt. You have slain an enemy.
Ne?
You have been slain.
Hades, Hades hadi oğlum. Hadi Hades. <clears throat>
Lightning bolt. An enemy has been slain. Your left tower is under attack. An ally has been slain. Your left tower is under attack. You have been slain. An enemy has been slain.
Altınları alacağım diye öldüm ya anasını satayım. Gidiyor altınları. Götünün dibine atıyor altınları. Götünün dibinden nasıl alayım altınları kule? Manyak mısın oğlum? Nasıl alayım oradan? Bir düşün bakayım.
You have slain an enemy. Killing spree.
Aha ya Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim, ya Rabbim Allah'ım. Kaç kere diyeyim sana bunu? Gidiyorum Herkül'ü alıyorum, arkadan Loki geliyor beni alıyor. Gidiyorum Herkül'ü alıyorum, arkadan Loki geliyor beni alıyor.
Tower is under attack.
Reis. Senin durumun nasıl? Bitti.
Ya benim iyi de şey geliyor bir yerden ya.
Kim?
Şey geliyor ya.
An ally has been slain.
Orman mı geliyor?
Orman geliyor sürekli. Ben adamı alıyorum, orman bir yandan çıkıyor karşıma. İkidir öyle yapıyor. Ah yine geldi. Ah yine geldi.
Left tower is under. Bring the pain. Your middle tower is under attack. An ally has been slain.
Herkül'ün ultisi neydi acaba ya?
Adam sol. Yok burada. Hani üç kişi lan adamlar burada.
Bring it on. Your super. An enemy has been slain.
Aferin lan Hades. Nereden çıktığı belli olmayan Hades.
An ally has been slain.
Hades. Loki gelebilir Hades.
Your left tower is under attack. Your right tower is under attack.
Allah'ım ya Rabbim ya, bir salın beni ya.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Maybe I'm getting
Bu adamdan.
Halbuki delikanlı bir abimiz.
Yani
Your left tower is under attack. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
bak bak bak. Arkada dolanıp duruyor Lucky maymunu. <clears throat>
Be careful. Rampage! Your left tower is under attack. Your left tower is
Zeus kızarsa kötü olur oğlum.
An enemy has been slain. Ah! Killing spree!
Zeus. Dostum ne haber?
Lightning bolt! An enemy has been slain.
Merak etme oğlum, ben senin yanındayım. İki sevilmeyen adam olarak
Kim o ya?
Zeus.
Kime diyorsun sen onu?
Zeus'a diyorum.
An ally has been slain.
Sen nesin?
Your team has destroyed a right tower.
Ben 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 olarak konuşuyorum. Zeus tek başına yalnız birisi olarak kon şeydir.
Rampage!
Yani Zeus'u bir karakter haline getirdim.
Nevi şahsına münasip.
Nevi şahsına münhasır. Aynen öyle.
You have slain an enemy.
Sorun yok Zeus'um.
Let the your left tower under
İzanami dedi ki
Can yapmam lazım benim.
rampage!
Ama patates bakalım.
<laughs> Ulan İzanami.
Bring it on.
Too old for this.
Ha ya. <coughs> Hasan abi yardırıyor Vulkan'la.
Shut down.
beş üç gidiyor adam.
Bu adamın burada ne işi var? Bu Herkül'ü indir Ensar. Bu Herkül'ü indir. Onu indir. İndir onu. Bas. Üçe bas. Üçe bas. Üçe bas.
You have slain an enemy.
üçe basacağım, basmasına da bekliyorum o skill gelsin.
Is under attack.
<clears throat>
Bana acık uyduruyorsun gibi geliyor bak şu anda. Şu anda öyle bir şeyse.
Olabilir.
Değil mi? Bence de. Ama olsun. Olabilir. Sana var. Ama bu İzanami ne?
Olabilir.
Your right tower is under attack.
Hayırdır oğlum? Benim kuleyi falan alıyor bu.
Your right tower has been destroyed.
Hayırdır?
Izanami bana geldi. Dedi ki Zeus artık yolun sonuna geldin. Tamam mı? Ben de dedim ki Izanami yerini bil. Tanrılar tanrısıyla böyle konuşamazsın. Tamam mı? Ondan sonra dedi ki Zeus artık senin devrin bitti. Madem öyle dedim gel dedim oğlum. Bak yine geldi.
Yarıda.
You have slain
Bak yine geldi. Bak yine geldi.
an enemy has been slain.
Allah'ım. Hadsiz yani. Gelip saygı duyması gerekiyor ama yok. Yok abi bunlarda büyüklük küçüklük de kalmamış.
Yok terbiyesiz.
Küçük küçük küçüklük küçüklük bilecek ki ben de ona merhamet edeceğim ama dinlemiyor.
Oradan orası.
Yok yok diyor.
Terbiyesiz. E, biliyorum gençlik çok fena.
Bunun babası da böyleydi. Babasına dersi verdi, kendine geldi de kızı yine rahat durmuyor.
Destroy the left enemy tower.
Ne olacak bilmiyoruz.
Odin'in şu şeyi.
Yani Odin de geliyor. Odin tamam. Odin'le aramızda yıllardır süren bir savaş var. Onu anlarım. Odin'in hakkı var bana kafa tutmaya. Ama sen kimsin oğlum?
An slain.
Daha dün bebeydin sen.
An enemy has left the game. Retreat!
Luki var ya, palyaço gibisin oğlum. Allah'ım ya Rabbim. Derdi ne benimle bu Luki'nin?
You have slain an enemy.
Allah Allah. <laughs> Maç bitince Tanrılar Divanı'nı kuruyorum.
Lan Hades ne ekmek yedin la ben.
Your team has destroyed a right enemy tower. Lightning bolt!
Eser koyayım mı?
Git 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 koy git koy abi git koy. Canı az.
An enemy has been slain.
Mükemmelsin. Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Gel lan. Dur dur dur. Şey geliyor. İzanami geliyor. Tamam. Gerçi Hades iyi oynuyor biraz da. Kaçırmaz onu.
Alabilecek misin onu? Güzel.
Nereye gidiyorsun lan? Geri zekalı.
Güzel.
Yalan borcum yok diye düşünüyorum. Yalnız Loki var yalnız. Ensar Subhanallah. Anubis'i. Yok, sır falan dinleme.
You have slain an enemy.
Sen Yunansın. İzanami geliyor.
Double kill.
Subhanallah.
Hmm.
You have been slain.
Oğlum sen ne güzel hasar çık- çıkarıyorsun öyle.
Abi benim hasarım yüksek de. Yakalanıyorum. Mordred'ın ultisi yok mu ya?
The pirate has arrived.
Nereye gidiyor Mordred? Allah'ım.
Gözüktü ya. Böyle bir selam verdi adam şimdi ya.
Sen bilirsin ama burada
İstemiyorsan söyle yani.
daha farklı bir lane'e gidebilirsin diye düşünüyorum ama.
Ben niye buna girdim ya bilmiyorum neden.
Your team has destroyed a middle enemy phoenix. An ally has been slain.
Ha öleceğim lan. <laughs> Öldürdü lan beni.
Tamam. O orada devam ediyorsa biz buradan devam edelim. Madem iyileş.
Geri dur bari. Dur bari şeyi izleyeyim.
Your right tower is under attack. Your right tower is under attack. Shut down.
Aman Allah'ım, nasıl bir hasar?
<clears throat>
Your right tower has been destroyed.
Eser bak gene biz öldük. İlk gör.
Triple kill! Killing spree.
Hı.
Be a son.
Bana
Lightning bolt.
Your middle tower has been destroyed. An enemy has been slain.
O karakter çok güçlü. Smite'ın ona nerf getirmesi lazım.
Kırmızıyı falan alsanız.
Oğlum gel diyorsun, oradan ittiriyorsun. Sen ne biçim bir mahlukatsın?
Lightning bolt! Shut down! An ally has been slain. Let the ship free! Lightning bolt!
Aa! Anubis beni aldı az önce ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Zeus gibi bir tanrıyı Anubis nasıl alıyor?